Merhaba sevgili akrepler. Eylül ayı Merkür Retrosu'na rağmen 2021'in kalan diğer aylarına göre daha olumlu ve güzel geçecek bir ay olacak. Özellikle 5 ve 6 Eylül sizin için evinizde, yakın çevrenizle ve arkadaşlarınızla güzel vakit geçirebileceğiniz, arkadaşlarınız arasında kendinizi gösterebileceğiniz ve etkili olabileceğiniz günler olabilir. 7 Eylül'de Başak Burcu'nda çok güzel bir yeni ay doğacak. Bu yeni ay geleceğe ilişkin hedeflerinizi gerçekleştirmek için 2021 yılının size verdiği bir hediye gibi olacak. Bu yeni ayı muhakkak değerlendirin ve hayatınızda değiştirmek istediğiniz, yapmak istediğiniz şeyleri 6 aylık ya da 1 yıllık gerçekçi bir plana yayarak harekete geçin. Eğer yeni ayda bir şeyler başlatırsak ve 6 ay boyunca bu hedeflerimiz üzerinde çalışırsak, aynı burcun dolunayında bununla ilgili hasatı, güzel ürünleri, emeğimizin sonuçlarını alabiliriz. 7 Eylül'de doğacak Başak yeni ayı sosyalliğinizin de arttığı, sosyal medyada da etkinliğinizi artırmak için hedefler koyabileceğiniz ve yeni başlangıçlar yapabileceğiniz bir dönem olabilir. Venüs'ün sizin burcunuza geçmesi cazibenizin ya da çekiciliğinizin arttığı ya da başkalarına daha sempatik göründüğünüz bir dönem olabilir. Özellikle gece doğduysanız, yani güneş battıktan sonra doğduysanız dikkatleri üzerinize çekme, koşulları istediğiniz gibi yönlendirme şansınız da artacak. Venüs'ün sizin burcunuzda olduğu dönem bakım yapmak, dış görünüşünüzde değişiklikler yapmak, kendinizi güzelleştirmek için de ideal bir dönem olacak. 4 Eylül tarihi varsa çocuklarınızla ilgili bir konuda kafanızın karışık olduğu, tam gerçekleri göremediğiniz, koşulları bilemediğiniz bir dönem olabilir. Bu söylediğim şeyler aşk, ilişkiler konularıyla ilgili de geçerli olabilir. Bu konularda 14 Eylül tarihinde yanılma, aldanma söz konusu olabilir. 15 Eylül'de Mars Terazi burcuna geçecek. Mars'ın Terazi burcuna geçmesi sizde de bir enerji düşüklüğüne sebep olabilir. Yorgunluk ve halsizlik görülebilir. Bu dönem bağışıklık sisteminde zayıflayacağı bir dönem olabilir. O yüzden 15 Eylül'den itibaren yaklaşık 1,5 ay boyunca sağlığınıza dikkat etmenizi öneririm. Bu dönemde içinize dönmek, kendinizi izole etmek de isteyebilirsiniz. 21 Eylül'de Balık burcunda bir dolunay doğacak. Balık burcundaki bu dolunay çocuklarınız varsa onlarla ilgili önemli bir konuyu gündeminize getirebilir. Çocuklarınızla vakit geçirebileceğiniz güzel bir zaman da olabilir.
Balık dolunayı aynı zamanda aşk ilişkilerini de gündeme getirebilir. Bu dönemde hayatınızda kimse yoksa flört edebileceğiniz, hoş vakit geçirebileceğiniz biri karşınıza çıkabilir. Ama Eylül'ün ikinci yarısından itibaren Merkür'ün retroya girmek üzere yavaşladığını hatırlatmak isterim. Merkür 27 Eylül'de resmen retroya girecek ama bunun öncesinde yavaşlamaya başlayacak. Merkür'ün retroya girmesi ve yavaşlaması bizim hayatımızda da ilişkilerde, iletişim konularında, ulaşım konularında bir takım karışıklıklara yol açabilir. Merkür retro zamanlarında yeni bir ilişkiye başlamak, evlenmek çok tavsiye edilmez. Merkür Retrosu 27 Eylül'den itibaren yaklaşık 3 hafta sürecek ama sizi diğer burçlara nazaran daha az etkileyecek. Sevgili akrepler, aşağı yorum yazarak beni gelişmelerden haberdar etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.